Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Ee, sayın arkadaşlarım, Şantiyedeyiz serisinde en son artık e, çatı aşamasındayız. Şimdi duvarcılarımız aşağıdan e, bu süre zarfında, şimdi ben bir katın duvarını çektim ama e, duvarcılarımız bu süre zarfında duvarlarını bitirmiş durumda sayın arkadaşlar. Ama bu aşamaya gelince, şimdi bu aşamanın betonunu falan da yeni attık biliyorsunuz. Bu aşamada yine önce duvarlar yapılacak ki ondan sonra tabii sıva, alçı, sıva neyse, ondan sonra da kalıpçı çatısını kapatacak. Ama burada yine dediğim gibi alçıcıların işleri sürekli sıkıştığı için biz çatımızı kapatacağız. Alçıcılar yine dediğim gibi sonra gelip alçısını çekecek sayın arkadaşlar. O yüzden yani en doğru sıralama duvar, alçı ya da sıva ve ondan sonra kalıpçı sıralaması, ama işte bazen sıralamalar tutmayabiliyor. Neyse, buraların da bakın yüksekliği fazla olduğu için e, bayağı bir bims yiyecek sayın arkadaşlar. Herhalde on yedi palet falan bims yediydi burası. Burası dediğim işte bizim asansör kulemizin etrafı ya da çatı katı, ne derseniz. O on yedi bims de yani bir tır bims yapıyor yani, anlayın, bayağı bir e, sayın arkadaşlarım alan, çünkü metrekare olarak fazla. Metrekare olarak kapatacağı alan fazla olduğu için de çok sayıda bims yiyor. Devam edelim. Burası da bizim e, şeyin sayın arkadaşlar bacası. Şöyle bir fotoğraf daha ilerleyeyim. E, ne bizim mutfağımızın bacası sayın arkadaşlar. Bu bacaları falan çekeceğiz zaten, sıkıntı yok. E, ya da işte diğer bacaları falan e, örülürken çekeceğiz. Bakın bu bacayı zaten e, birkaç video önce konuşmuştuk. İki baca şeklinde çıkıyordu. Bu niye böyle olmuş? Kilitle şimdilik tutturmuş sayın arkadaşlar. Onun demiriyle tutturmuş. Yani bu şey yapmamış. Sadece ko- koyu vermiş bu katta. E, arasına harç malzeme sürmediği için şey olmuş. E, bunu düzeltecek yani. Bu bitmiş bir şey değil. Sadece görün diye bunu e, çekiyorum. Hani bir tane bakın bu delik şeklinde delik olan e, yirmi yirmiye yirmi tuğla baca tuğlası, bir tane de buradan bak o da buraya kadar gelecek. İşte yani bu sayın arkadaşlar bu şart, bu baca bu şekilde çıkıyor. Diğerlerinin ise etrafını örüyor usta. Aynı bu şekilde işte diğerlerinin etrafını örüyor. Bakın asansör kulesinin üstünü şu an e, bitirmiş vaziyette ya da bir diğer tarafı kalmıştır. Bakın döşeme tahtalarını falan yapmışlar. Şu an e, işte ne aşamasında? Kiremit, oluk, moluk o aşamada aslında. Tabii şuralar bitmemiş. E, ama bir saniye biraz sesi kısayım.
Oluk falan bu aşamada sayın arkadaşlar. Tabi buranınkini de bitirdikten sonra olacak o işlemler de. <clears throat> Demek istediğimi anlayın diye. Bakın işte diğer baca da bu şekilde. Şundan bahsetmek istiyorum. Normalde bizim çatılarımızda sayın arkadaşlar bakın. Bak ne diyor? Bu çatıya çıkış kapağı diye galiba kısaltması. Çatıya çıkış noktası işte sayın arkadaşlar. Burada bir merdiven, küçük bir ahşap merdiven yapacağız. Oradan çatıya böyle iterek artık e, bir kapak olacak buradan ve bu noktadan çatıya çıkacağız. Ama e, fark ettiniz mi bilmiyorum. Bu kısmı çatıya giriş çıkışı yok sayın arkadaşlar. Yok yani. Bu kısımda bir problem olursa e, yani problem olacak bir durum da yok da bu kısımda. Hani çünkü zaten aşağıdan çıktıktan sonra buranın üstüne de çıkabiliyor. Zaten genelde de çatılarda üstten uygulama oluyor. Bunun altına girmenin bir şeyi yok. Zaten eğimi falan da, ha, eğimi aynı da e, pay, şu mesafe kısa olduğu için altında çok bir işlem yapılabilecek bir durum da yok. Yani böyle asansör kulesinin üstünde genelde kapak olmuyor sayın arkadaşlar. Oraya girip çıkabileceğiniz bir kapak olmuyor e, genelde. Öyle söyleyeyim. Yani daha büyük olsaydı ki normalde daha büyük değil daha küçük oluyor bu kısım. Bizimkinde bu kadar büyük olmuş. Neyse herhalde e, elektrik bacası falan kurtarmadı da e, ondan yani muhtemelen. Çünkü elektrik bacası şeye gelecek ya, e, bunun alt kısmına gelecek, orada asansöre elektrik gidecek ya, ondandır diye ta, e, düşünüyorum. Onu falan inceleriz yine sayın arkadaşlar. Yani mimar öyle çizmiş sonuçta. E, bunun çizimini yapan biz değiliz, o yüzden bilemiyoruz. Neyse bu kısmını da bakın e, aynı şekilde döşeme tahtalarını yerleştirmeye devam ediyorlar. Devam edelim biz. Tahtalar yerleştiriliyor ve tahtalar evet yerleştirilmiş vaziyette. Fazla tahtaları e, pisliğini şuyunu buyunu alarak biz artık bu kısmı şimdilik bitirmiş oluyoruz. E ne olacak? İşte bu bir e, yalıtım malzemesi olacak. Ondan sonra bir örtü malzemesi olacak. Ne kullanacaktık? Şimdi bu e, şeyleri falan konuşacağım sayın arkadaşlar. Mesela e, kiremit mi olacak ya da başka bir malzeme mi olacak? O aşamada e, çatı çeşitlerini ve çatı örtü malzemelerini bu etrafımızdaki e, şeylere zoom yaparak onu o zaman konuşmayı düşünüyorum. Şimdi konuşursak havada kalacak çünkü çatı ört, örtü malzemelerini. E şimdi ne oldu? Şu an için kalıpçıların işi e, bitmiş oldu. Duvarcıları çalışacak sayın arkadaşlar. O yüzden kalıpçılar aşağıda kendi malzemelerini istiflemeye devam edecekler. Mesela yukarıda burada söktükleri, normalde bir alt katlıların söktüklerini biliyorsunuz, malzemeleri bir gönderdiydik. Ama bu katta da biliyorsunuz tijimiz vardı, bizim e, işte kilidimiz vardı, şuyumuz buyumuz vardı. Onları işte şimdi istifleyecekler. Artık e, tekrar bir kalıp işi yok. Artık malzemelerini ist- bakın yine sağanak bir yağmur başladı sayın arkadaşlar.
Görünüyor mu? Biraz çünkü e, görüntü kaybı oluyor. Ben burada görüntüyü kaydettiğim için biraz görüntü kaybı oluyor. İşte genelde bu malzemeyi de bu şekilde istifliyorlar sayın arkadaşlar. Tık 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 tık. Her detayı görmüş olalım hazır yağmur yağarken. Derken tekrar bizim bugün asıl gelme nedenimize gelelim. Şimdi sayın arkadaşlarım, bu duvara çok önem veriyorum. Bir dahaki videoyu da hatta e, bunun belli bir aşamasından başlatırım. Sayın arkadaşlarım bakın bu hatta kar da başlamış. Videoda görünüyor mu bilmiyorum. Bakın bayağı sıkıntılı. Neyse, şu mesafenin fazlalığından şu mesafenin fazlalığından bahsetmek istiyorum sayın arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Burasını hemen bir bakalım. Burasının mesafesi sayın arkadaşlar. Şimdi en uzun duvarımız burada yani. O yüzden burayı göstermek istiyorum sayın arkadaşlar. Kaçmış? beş, beş, beş yüz kırk sekiz, beş yüz elli, beş buçuk metre. beş buçuk metre bir tane duvar çıkıyor sayın arkadaşlar. Dışarıdan görünüşüne de bir bakalım. Bakın şu kısım. Şu kısmın görünüşü. Bir tane de penceresi var orada. Gördünüz mü? Bu kısım işte e, o zaman şimdi şöyle düşünelim. Bu kadar uzun mesafeli duvar olur mu? Şimdi şöyle, siz malzemeleri üst üste koyun. Mesela geldim ben. Bir kitabı böyle koydum. Böyle koydum. Tamam, e, bir şaşırtmaca yapıyorsun. Araya bir malzeme sürüyorsun ama işte bunları koyarak en fazla ne kadar gidebilirsin? Ne kadar mesafeden sonra yıkılma ihtimali artar? Yani ne yapmak gerekir e, sayın arkadaşlarım? Yaparken bunları e, biraz konuşalım. Hatta e, şimdilik biraz kafanızda soru işareti şeklinde kalsın. Biraz ilerleyelim e, sayın arkadaşlar. İşte bunun mesafesi ne olması gerekir? E, bunu işte yaptık sıra e, şimdi inceleyeceğiz sayın arkadaşlar. Bizim hava bacamız, e, banyomuzun hava bacası. Bunların da üstünden yaparak devam edeceğiz sayın arkadaşlar. Hava bacasının bakın bunu görün diye yine çekiyorum. Bakın etrafını örerek ilerlemişiz. sekiz buçukluk tuğlayla. Ama bizim diğer e, bacamızı, mutfaktaki bacamızı neydi? Baca tuğlasıyla, o delikli tuğlayla örüyorduk. Bimslerimizin üzerine karlar yağdı. Şimdi e, bir duvarcı için kar bir sıkıntı mı sayın arkadaşlar? E, yani kar yine aynı şekilde aşırı bir şekilde olmadığı sürece bir sıkıntı değil. Ama şu harç malzeme sayın arkadaşlar e, en büyük etkilendiği nokta kar değil, soğuk. Yine aynı şekilde betondaki gibi, zaten bir nevi beton malzeme bu da. E, onun gibi bir karışım sayın arkadaşlar. E, o yüzden asıl problem soğuk. Aşırı soğukta Ben bunun testini yaptım sayın arkadaşlar. Ne oluyor biliyor musunuz? Al, bekletin, yapın. Ondan sonra er, ertesi gün ya da birkaç gün sonra gelin. Alın şöyle sıkın, pışt diye böyle to- toprak gibi oluyor. Dağılıp gidiyor yani. E, o yüzden sayın arkadaşlar bunun en büyük şeyi soğuk. Soğuk olmadığı sürece sıkıntı yok. Bu üstüne koyduğu ne? Bakın burada bir tane cam var demiş. Şuradaki cam. E, o, orada cam varsa üzerine yine bizim şey yapabilmemiz için, e, duvar olarak devam edebilmemiz için işte bu lento sayın arkadaşlar. Bizim lentomuzu oraya yerleştirmemiz gerekiyor. E, derken kalıpçılarımız kalıpçılarımız aşağıda malzemelerini istiflemeye devam ediyorlar. Bakın burada da plywoodlarını e, istiflemişler. Burada teleskop direklerini istiflemişler. Derken tekrar bu e, duvar kısmına döndük. Bakın mesafesi fazla olan duvara. Bakın şuralarda bizim çıkıntılarımız var. Kolonumuzun içerisinden çıkan çıkıntılarımız var sayın arkadaşlar. Gelin isterseniz bir dahaki videoya buradan başlayalım. Burası biraz e, benim için önemli. Ben önem veriyorum. O yüzden buradan başlayalım. E, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım sayın arkadaşlar. Oynatma listesinden hemen yeni videoya geçelim.